İyi akşamlar Onur Bey.
İyi akşamlar, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Tezgahın galasındayız. Açık havadayız.
Evet, evet.
Yaz biterken aslında böyle.
Bir galası daha vardı, onu kaçırdık.
Hı hı.
Burayı kaçırmayalım. Rıza abi kızar yoksa bize.
<laughs> 3 kişilik bir film aslında.
<laughs> Evet.
Bir Şinasi Yurtsever oluyor filmde.
Öyleymiş. İşte bir izleyip bakacağız. Yani fragmandan bayağı iddialı görünüyor.
Nasıl bir de... Hı hı.
İzledikten sonra tekrar konuşacağız tabii.
Harika. Siz nasılsınız peki?
<laughs> Biz iyiyiz.
İnci Taneleri sezonu ne zaman başlıyor?
Evet.
Ekim ayı.
Tarih konusunda bizim de pek bilgimiz yok. Ekim'de başlayacağız. Ama tam tarih belli değil. Çekimlerimiz devam ediyor. Biz çekiyoruz. Güzel bir sezon seyircileri bekliyor. İddialı bir sezon. Bakalım öyle.
Yeni sezon çekimlerine siz başladınız. Nasıl geçti peki?
Tabii tabii tabii.
Yazı nasıl değerlendirdiniz kendi aranızda?
Yazı nasıl <laughs> Yani yazı nasıl değerlendirdik?
Değişen bir şeyler olmuş mu?
Yazın zaten biraz tatil yaptık. Sonra birazını da çalıştık. Ben bir sinema filmi çektim. İki tane de dijital dizi çektim. Konuk oyuncusu oldum. Güzel bir yaz oldu yani benim açımdan. İyiydi her şey.
Harika film. Hangi film?
Film Doğulu. 3 Ocak'ta vizyona girecek. Güzel bir aksiyon filmi çektik. Bakalım.
Ha, hayırlısı olsun.
Onda galasına bekliyor.
Zaten galasında görüşürüz inşallah.
<laughs> Aynen.
Çok teşekkürler Onur Bey.
Aynen. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.